otuz üçüncü haftaya girdiğimizde yaklaşık iki kiloluk bir bebeğiniz var ve bundan sonraki sekiz hafta boyunca kilo alımını çok hızlı bir şekilde tamamlayacak ve kendisini geliştirecek. Tüm organ gelişimleri tamamlandı. O yüzden onun için bir milat artık dönülmüş oldu. Sadece akciğer gelişimini tamamlamak zorunda ve nefesini kendi kendine alacak kapasitesini geliştirmek durumunda. Bunun dışında tamamen bir birey olarak karnınızın içinde yaşıyor. Büyük vurular yapacak. Dizlerini, dirseklerini, ayak topuklarını görebileceksiniz dışarıdan ve güçlü bir şekilde onun hareketlerini hissedeceksiniz. Artık alanı eskiye göre daraldı. Büyük taklalar atamaz. O bungee jumpinglerine son vermek zorunda. Ama artık sert sert sizi tekmeliyor ve keyifli bir hafta. Yavaş yavaş bebeğinizin hareketleriyle beraber küçük kasılmalar hissedebilirsiniz. Bunlar Braxton Hicks adını verdiğimiz hazırlık kasılmalarıdır ve rahimi doğuma hazırlamak için oluşan küçük rahim kasılmalarıdır. Gün içerisinde beş on kez bunları yaşamanız normaldir. Bunun dışında düzenli kasılmalar, bebeğinizin baskısını çok yoğun hissetmeniz, bel ağrılarının eşlik etmesi erken doğum bulguları olabilir. Mutlaka doktorunuzu bu konularda haberdar etmenizi istiyoruz.